Atölyenin yönünü değiştirdikten sonra arkadan güneş aldığımız için çekim açısından biraz sıkıntılı günler yaşıyoruz. Bunu bir şekilde çözmem lazım. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu aslında 3 boyutlu yazıcının anakartı nasıl değiştirilir? Anakart o kadar önemli değil. Eski anakart üzerindeki kabloyu çıkarıp aynı pine taktığın zaman sıkıntı olmayacaktır. Anakartı değiştirdikten sonra Z eksenindeki motor sürücülerinin ayarlanması gerekiyor. Onu göreceğiz ve her şeyden önemlisi bu Jaguar'a modifiye yapacağız arkadaşlar. Alt kasada sıkıntılı bir bölüm var. Panel üzerinde kart okuyucu yuvası var. Söküp takmak için elinizin çok küçük olması lazım. Yani şöyle elimin yarısı kadar bir ele sahip olmanız gerekiyor. Öyle bir eli olan var mı dünyada? Belki Çin'de vardır. Onun için öyle yapmıştırlar. Her neyse. Oradaki o pencereyi genişleteceğiz. Evet, canavar taşıyla keseceğim. Elimizin sığacağı şekilde o kartı oradan söküp takabileceğimiz bir halde oraya bir pencere açacağım. Aslında daha önce bir kesmiştim hafiften ama o da yetersiz. Daha büyük bir pencere açacağım ve o kartımızı rahat bir şekilde söküp takabileceğiz. Yazıcı üzerinde dediğim gibi hem SD kart hem flash bellekte yazdırma yapabiliyoruz. Bu yazıcımız okumuyor. Eskiden okuyordu. Durup dururken arızalandı. Muhtemelen bizim LCD panelde bir sorun var. Buradaki pencereyi açalım. SD karttan bu makineyi çalıştırmaya devam edelim. LCD paneli bulabilirsem araştırdım. Türkiye'de hiç yok. Çin'de de şu anda sitesinde yok. Bulabilirsem bu LCD paneli değiştireceğim ve hem USB'den hem de hafıza kartıyla yazıcımıza STL gönderebileceğiz. Şimdi fazla zaman kaybetmeden bunun öncelikle anakartını değiştirelim. Buradaki pencereyi genişletelim ve sürücü motorlarının kalibrasyon ayarını yapalım. Videomuza son verelim arkadaşlar. Ve buna benzer videolar gelmeye devam edecektir. Buna benzer videolar izlemek istiyorsunuzsa kanalımızı takip edebilirsiniz diyorum ve hemen işe başlıyorum. Kısaca buradaki sorunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Gördüğünüz gibi şöyle bir kablomuz var. Ucunda USB var. Bu burada kasaya montajlı. USB soketine takıyoruz bunu. Bir nevi uzatma oluyor yani anlayacağınız. Ve bu USB üzerinde şu anda STL dosyası var. Şöyle bir geri gelelim. Ve gördüğünüz gibi okumuyor. Kesinlikle no files diyor. Yani dosyayı görmüyor. Bunu ne kadar uğraştıysam görmedi. Düşünebilirsiniz Necdet abi kablo bozuktur. Evet, olabilir. Normaldir. Kablo da bozuk olabilir. Kabloyu çıkarıyorum. Direkt buradan takıyorum. Gördüğünüz gibi halen daha görmüyor. Yani buradan bir şekilde USB kısmında arıza var arkadaşlar. Onu da bir türlü çözemedim. Fazla da uğraşıp iyice bozmak istemedim. Çünkü hafıza kartı üzerinden çalışıyor cihazımız. Hafıza kartını takalım. Gördüğünüz gibi dosyalarımız geldi. STL dosyasını şu anda basıp yazdırabiliriz. Bu kartı buradan rahat takıp çıkarabilmek için aslında ben daha önce kesmiştim hafif ama biraz daha genişletmek istiyorum. Yani şuradan elimi sokup bunu buraya bir şekilde takmam gerekiyor.
Bunun için şuradaki pencereyi gayet genişletmek istiyorum. Ama burada anakart var görüyorsunuz. Bunu geriye doğru çekeceğim ve şurada büyükçe bir şöyle 20'ye 20 bir pencere açacağım. Hem yazıcımızın alt kısmı daha havadar olacaktır. Sirkülasyon açısından daha iyi olacaktır. Hem de elimizle rahat bir şekilde buraya SD kartımızı takıp yazıcımızı kullanmaya devam edeceğiz. Ha diyebilirsiniz ki Necdet abi böyle bir şey sipariş edebilirsin. Ettim, gelmedi arkadaşlar. Piyasada yokmuş. Yani şu anda bunun satışı yok. Bulabilirsem zaten bunu değiştireceğim bir şekilde. Ama bu şekilde de çalışıyor. Bu anakartı geriye alalım. Buranın penceresini genişletelim. En azından yazıcımızı bu şekilde ilelebet kullanalım arkadaşlar. Yani bozulana kadar bu şekilde kullanacağız. Yapacak bir şey yok. Ha, bulabilirsem ilerleyen dönemlerde o LCD panelden ikinci el piyasadan Banggood sitesinden bulabilirsem bir şekilde değiştireceğim onu. Onun videosu gelir mi bilemiyorum. Belki gelir, belki gelmez. Şu kabloları buradan çıkaralım. Anakartımızı bir şekilde geriye almamız gerekecek. Bu anakart yandığı zaman cihaz üzerine değişik bir anakart montaj ettim. Onu da bu dekotolar üzerine vidalamıştım. Gördüğünüz gibi vida yerleri var burada. Öylesine yapıştırmıştım. Şimdi bu dekotoyu buradan sökeceğim. Anakartımızı şuradaki deliklere takacağım. Bu kısmını kestik. Gördüğünüz gibi buraya bir de plastikten çerçeve yaptım. Elimizi kesmesin diye. Anakartımızı yerine taktık. Burada yapmamız gereken çok kritik bir ayar var. Z eksen motor sürücüsü diğerlerinden farklı. Üzerinde ayarlanabilir direnç var. Yani potansiyometre var. Voltajımızı ayarlamamız gerekiyor. 1.5 volt yani 1.5 volt civarında bir elektrik olması gerekiyor. Açtım. Cihazımızı eve çağıracağım. Yazıcımıza eve gel diyeceğim şimdi.
Gördüğünüz gibi Z ekseninde hareketlilik yok. Motorlar çalışıyor ama gücü yetmiyor arkadaşlar. Motor sürücüsü üzerinden ayar yapmamız gerekiyor. Bu konuda çok sorular geliyor zaman zaman. Avometremizi 20 volt civarına alıyoruz. Bu potları ayarlarken de bu tarz özel tornavidalar var. Bunlardan bulabilirsinizse bunlardan tavsiye ediyorum. 0.4 yani çok düşük bir voltaj geliyor. 1.5 olduğu zaman tamamdır. 1.5. Şimdi tekrardan yazıcımı kapattım. Açtım. Şimdi yazıcımızı tekrardan eve çağırıyorum. Evet arkadaşlar, mükemmel. Demin Z eksenimiz çalışmıyordu. Yani buradaki ayarı mutlaka ve mutlaka yapmalısınız. Yaparken de çok ince hassas tornavidalar kullanmanızı tavsiye ediyorum. Evet. Aşağı yukarı tamam gibi. O kadar rahat oldu ki burası. Buradan istediğimiz zaman kartımızı rahat bir şekilde takıp çıkarabileceğiz. Aynen. Mükemmel oldu arkadaşlar. Geniş. Eskiden çok dardı. Yani bunu buraya takmak, çıkarmak gerçekten zulüm gibi bir şeydi arkadaşlar. Şimdi gayet güzel oldu. Pencere gibi oldu burası. Şimdi toparlayalım ve devam edelim. Gördüğünüz gibi yazıcımız çalışmaya başladı. Anakartımızı değiştirdik. Modifiyemizi yaptık. Burada anakartın dışında en çok hoşuma giden iş modifiye oldu. Çünkü o kartı oraya takıp çıkarmak çok zahmetliydi. Çok zor bir işti. Şimdi rahat bir şekilde elimi sokup takıp çıkarabiliyorum. Yani her şey yoluna girdi gibi gözüküyor. Baskıda da herhangi bir sorun yok. Zaten bu tarz yazıcılarda baskı problemi kesinlikle olmuyor. Yeter ki kaliteli bir kalibrasyon, kaliteli bir filament verin. Verdiğiniz her türlü objeyi hakkıyla yapıp size teslim edebiliyor. Ve bir dahaki videolarda buluşana kadar burada izlediğimiz videolarımızı paylaşarak kanalımıza destek olabilirsiniz. Bu videoyu izleyip paylaşan herkesin Allah evine huzur ve bereket versin diyorum. Sağlıklı ve maskesiz günlerde görüşmek ve buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.